Türkiye'de sağa düştü, ara gelirsin Hiç ara. Ben bu vakti niye makyaj Bilirsen niye? Ha? Çünkü Face ID makyajsız olanda üzümü tanımır, telefon açılmır. Ona göre de her gece sen yatandan sonra makyaj ediyorem ki Face üzümü tanısın. <laughs> o telefon yazıq nə eləsən birinci gün mən də tanımamışdım sağ ol bunu çəbdim ay nə hissində